Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Sonunda hastane çantasını hazırlarken, valizi hazırlarken dedim ki sizlere paylaşayım. Tabii ki şöyle söyleyeyim, ikiz olduğumuz için biraz daha fazla eşyalarımız ama ben böyle çok abartılı abartılı şeyler almadım. Çünkü durumun ne göstereceğini bilmiyoruz. İnşallah küveze girmezler ama ikiz oldukları için böyle bir ihtimalin yüksek olduğunu bildiğimiz için yine de biz ona göre önlemlerimizi aldık. Şimdi hemen başlayalım ilk başta. Ee, şöyle uçlara hepsini hazırladık. Burada ne var? İlk işte açacağımız bu hemşire, hemşireye verilecek. Ee, şöyle yaptım. Burada iki adet biz ilk başta ilk etapta prematüre bebek hastane çıkış kıyafetlerini hazırladık. İkişer takım prematüre, yani iki iki dört ikiz olduğu için. Burada da yine birer takım normal hastane çıkışları var. İçerisinde bütün her şey var bu arada. İşte ağız mendilleri, ondan sonra ilk böyle göbekleri, göbek bağı bağlan, göbek bağından dolayı atletleri şöyle olan atletler var ya, onlardan eldivenleri falan. Bunların hepsi yıkandı, temizlendi. Biz böyle e, çok güzel bir şekilde hiçbir şekilde toz almasın diye böyle keselere koyduk. Böyle iki, üçer adet takım koydum. Yani her bir bebeğe üç takım koydum burada. Bunu bu şekilde hazırladık. Dediğim gibi ikişer tane prematüre koyduk. Hani ne olur ne olmaz normal de koyduk. Bilemiyoruz tabii ne olur. Bunun dışında şöyle koydum bunu. Bunun dışında ben dedim ki her ihtimale karşı ne olur ne olmaz bir tane daha şöyle hazırlayayım dedim. Burada şöyle bezlerimiz var. Aslında bez, bez biraz daha koydum da sığdıramadıklarımı buraya koydum. Yine burada böyle bir kesenin içerisinde ağız mendilleri birer takım daha koydum. Müslin takım koydum bu sefer bebekler için. Buraya da geri kalan bezlerimiz, bebek bezlerimizi bu arada sıfır numara. İşte bizimkiler birazcık minik olacakları için zaten ilk etapta ancak sıfır numara olur diye. Ama bez sayısını bilmiyorum ne kadar koydum. Tabii ikiz oldukları için daha fazla almak gerekiyor. Ben bir de onun için buraya sadece sığdıramadığım için ekstradan buraya yerleştirdim. Şu şekilde. Sonra buraya geçelim hemen. Şunu şöyle ayıralım. Daha yerleştirecek, yerleştireceğim. Ben size hani böyle düzeni göstereyim diye hemen paylaştım. Burada dediğim gibi alt açma minderlerimiz var şurada altta. Yine bebek bezlerimiz var. Yani yeter mi bilmiyorum ama ben ilk etaplarda şey duydum. Çok fazla bez değiştiriliyor diye duydum. Tabii ki de yetmezse evden takviye yaparız dedik. Şimdilik bir de o tarafa da koydum. Yeter diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak durum. Onun dışında şöyle bir yine Burcumuza ilk etapta tabii ki ıslak mendil kullanmayız. Ama ben yine de yeni doğanlar için ıslak mendil aldım. Bu tamamen işte izo, izotonik su. Bir de şöyle bunun yeteceğini düşünüyorum. Bir paket aldım. Bunu böyle bir sürü almıştım. Bebek temizleme pamuğu. İlk etapta hani pamuklarla temizleniyorlar. Bu da bu şekilde koyduk. Bunun dışında hemen şöyle bunlar da e, bu arada hurca girecek. iki adet müslin battaniye, iki adet de normal battaniye aldım yanlarına. Ne olur ne olmaz. Bakalım nasıl olacak biz de bilmiyoruz tabii. Burada da iki tane şöyle yine kesenin içerisinde küçük müslin örtüler koydum. Örtü de mutlaka lazım olur. Bu valizimiz bu şekilde. Burada geri kalan tabii burayı düzenleyeceğim ben daha. Şuraya file olan yere hemen bahsediyorum. Ya ben bunları şöyle söyleyeyim. Hastane bana bir liste vermişler. Listede çok fazla bir şey yoktu ama özellikle şeyden bahsedilmişti. Bu bebeklerin ilk etapta kullanacakları kaşık biberon. O vardı. Süt sağma makinamızı koydum. Ondan sonra pompamızı koydum. Bir de göğüs peti koydum. Bunları da böyle hepsini dezenfekte ettik. Kaynattık suda. Ondan sonra kilitli poşetlere koyduk. Hiçbir şekilde toz almasın diye. Bunları tabii bir güzel düzenleyip burada ayarlayacağım hepsini. Şöyle almasın. Sonra şöyle bir tane daha küçük valizimiz vardı. Aslında ben buraya daha farklı şeylerimi koyacaktım ama neyse şimdilik. Şimdi şöyle. Unutmamamız gereken bence en önemli şeylerden biri. Yani eşinizin mutlaka pijama takımı almalısınız. Ona şöyle pijama takımı koydum. Ondan sonra çoraplarımız var. Şöyle çoraplarımızı koydum.
Şunlar mı?
Hı hı.
Nereye koyayım?
Onları da şuraya koyalım. Şöyle koysan.
Şöyle koy.
Koy, aynen.
Hadi gidiyoruz.
Dediğim gibi şöyle çorapları koydum. Onun dışında tabii ki de kendime şöyle hastanede giymek için terlik koyuyorum. Bunu da bu şekilde kapatacağım. Bir de tabii şey koyacağım. Makyaj malzemelerini de koyacağım ama şimdilik onları hazırlamadım. Böyle kalsın şimdilik. Bu şekilde bir çanta daha yaptık. Buraya dediğim gibi makyaj malzemelerimi falan da koyarım. Belki çekim mekim yaparsak. Bir de kendime ayrıyetten şöyle bir çanta yaptım. <laughs> Bence sanırım şöyle oluyor. Annenin kullanacağı şeyler bebeklerin kullanacağı şeylerden daha fazla. Ama bizim iki bebek olduğu için tabii valize ancak sığdırabildik. Şöyle bu bir organizer bir çanta almıştım. Bu bayağı bir şey aldı. Bunun içerisinde neler var? Hemen ondan da bahsedeyim sizlere. Şöyle açayım. <laughs> Yani bunu her ihtimale karşı aldım ben ama süt sak sakla, sakla, konuşalım, süt saklama poşeti. Şöyle koyalım. Ve bunun çok çok işe yaradığını söylüyorlar. Çok büyük bir kurtarıcı diye. Koruyucu gümüş göğüs kalkanları. Bunları aldım yanıma. Bir adet deodorant aldım. Diş macunu koydum. İkimize de diş fırçası koydum. Hiç kullanılmamış. Tabii ki en önemli olan şey ve herkesin çok önerdiği göğüs ucu kremini koydum. Burada tekrardan dediğim gibi çok organizer bir çanta. Süt sağma makinesinin şeylerini koydum. Şöyle. Bunları tekrardan yerleştireyim. Tabii dediğim gibi gelecek, siz de bana yazın bu arada. Yani eksik bir şeyim varsa <laughs> ben de bileyim. Ona göre. Ama bana verilen listede aşağı yukarı bunlar yeterli diye biliyorum. Şöyle kapatalım. Yere oturdum ya, zorlanıyorum birazcık. Onun dışında şöyle emici kilot, yani bu zaten listede de yazıyordu. Birçoğunuzun aldı. Bunda özellikle bir iki beden büyük alın diye yazılmıştı. Ben normalde small bedenim, medium aldım ama large da alsam olurmuş yani. Doğumdan sonra kullanılacak pet. Öyle söyleyeyim. Heh, kaşık biberonlarımız burada. Bunlar da dezenfekte edildi. Alırken sizlerle paylaşmıştım. Normal biberon almadım. Bu arada mama konusunda da hastanede veriyorlarmış. Onu sordum. O yüzden mama koymadım. Evet, gelelim burada benim şeylerim, eşyalarım. Açalım. Bu da böyle bir hurca koydum. Hemen bahsedeyim. Burada iç çamaşırlarım var. İç çamaşırlarım derken üç dört tane yine gebelikte kullandığım hamile kilodu. Emzirme sütyeni, üç tane emzirme sütyeni aldım yanıma. üç, evet üç tane emzirme sütyeni aldım. üç dört tane de iç çamaşır aldım ki zaten genelde şu iç çamaşır olarak kullanılacakmış. Ben yine de her ihtimale karşı ne olur ne olmaz yanıma aldım. Burada bir geceliğim var. Gecelik. Bunu çekim yapma inşallah şansımız olursa çekimde kullanacağım. Burada bir adet pijama takımı, bir adet daha şöyle pijama takımı. Yani toplamda iki pijama takımı aldım. Belki bir pijama daha ekleyebilirim, bilmiyorum. Duruma göre. Siz de beni bilgilendirin. Tabii ben bir, çok bilgi sahibi olmadığım için bana üç adet falan yazmışlardı ama ben iki adet koydum. Bu şekilde bunu da hazırlamış. Burada da iç çamaşırlarım var. Bu böyle hazır olmuş oldu. Bu benim kendi çantam oldu. Bir de hastaneden çıkarken üzerinize giyecek kıyafet. Mesela listede o yazıyordu işte. Mutlaka hastaneden çıkarken <laughs> kıyafet alın yanınıza. Tabii gittiğimiz kıyafet ne olur bilmiyorum ama yine de temiz işte bebeklerle çıkarsak inşallah. Öyle umut ediyorum. Yanımıza almamız gerekiyor. Tabii ben bunları şimdi size böyle koyuyorum ama yani ben bunları iyice bir düzenleyeceğim. Bu da böyle bir çantamız.
Ha bir de buna şey ekleyeceğim. Özür dilerim. Ama şu anda burada değil. Havlu ekleyeceğim. Bir de ekstra olarak havlu koyacağım. Bebeklere havluya gerek yok dendi. Ama kendim için bir havlu koyarım. İşte saç, e, şampuan, tarak ve makyaj malzemelerimi ayrı bir şey yapacağım. Onu da muhtemelen şu çantanın içine koyacağım. Onun için şu an daha erken diye koymadım. Ben size göstermek amaçlı daha çok <laughs> çantaları şey yaptım. Burada ayağa kalkayım. <laughs> Kalkamıyorum artık. Evet, şimdi gelelim şöyle pusetlerimize. İnşallah hastaneden alıp çıkarız diye umut ediyorum. Bunlar yine de her ihtimale karşı hazır duracaklar. Pusetlerimiz şu şekilde. Çok güzel heyecanlar. Allah'ım böyle hep söylüyorum. Bekleyen, isteyen herkese nasip eder inşallah bu duyguları. Ve ben bunu ayarlayamadım. Çok zorlamayayım kendimi. Evet, bir de tabii ki de puset örtülerimiz var. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Bu puset örtüleri de nasıl takılacak? Bunların hepsini İbrahim <laughs> ayarlayacak ama ben de yapmaya çalışayım. Hı. Şu şekilde buradan puset örtümüzü takacağız. Şöyle. Bu arada ben hiç öyle puset oyuncağı falan hiçbir şey almadım. Daha erken diye onlar için. Sonra zamanla alırım dedim. Umarım doğru takmışımdır. Bilmiyorum. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım ama bu da böyle dediğim gibi. Evet, doğru yapmışım. Puset örtümüz aynı şekilde bu tarafa da yapalım. Şey diyorum ya, bizlerin zamanında annelerimiz bu kadar çok hazırlık yapıyor muydu acaba? Bence böyle değildi herhalde. Şimdi o lazım, bu lazım, her şey lazım. Bu şekilde puset örtülerimizi geçiriyoruz. Hı. Bunlar da bebişleri korumak için şöyle ikisini de puset örtüsünü koymuş oldum. Tabii başka örtüler de var ama ben bunu şimdilik denemelik koydum size. Bilmiyorum, o an mesela bir kalınları var bunların, bir inceleri var. O şekilde. Onun dışında hemen hastane giriş kapımıza bu asılacak. Bunun dışında tabii neler gelecek onu da söyleyeyim. İşte çikolataydı vesaire, şerbetiydi. Onları koyacağız.
Dediğim gibi şimdilik e, bunlar. Ay böyle inşallah çıktığımda böyle size pozlar veririm. O günleri görürüz. Yaklaştı artık, otuz ikinci haftadayız. Ben daha yeni hazırlıyorum. Aslında ben otuzuncu haftada her şey hazır olsun demiştim ama işte e, bir türlü şey yapamadım, hazırlık yapamadım yani. Dediğim gibi ben bunları aldım yanıma. Eğer eksik bir şey varsa mutlaka bana yazın. Çok abartmadım, çok az da almadım. Bir ikiz bebeğe göre az almış olabilirim, bilmiyorum artık. Ama dediğim gibi çok eksik bir şey olursa yani ev yakın, hemen İbrahim gelir ya da işte annemler gelir, ablamlar gelir, bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Bu şekilde gideceğiz. Umarım işe yaramıştır yani sizlerle paylaştıklarım. Ben her şeyi araştırarak böyle gerekli şeyleri, gereksiz fuzuli şeyleri çok almamaya çalıştım. Hani mesela birçok şeyi hastaneden de veriyorlar. Evet ama tabii ki yine de kendi şeyleriniz böyle temiz, içini bilerek bildiğiniz şeyi alıp gitmek daha farklı olur diye düşündüm. Böyle Allah bekleyen, isteyen herkese nasip etsin, sağlıkla gelsinler. Bu şekilde sizleri çok seviyorum. Umarım sizlere de işe yaramıştır. Görüşmek üzere. Bu arada aldığım birçok şeyi her zaman sizlere linkliyorum. Instagram'dan aktif olarak paylaşıyorum. Umarım sağlıklı gelirler. Ee, bakalım bizi farklı bir maraton başlıyor. Artık yeni bir dönem başlıyor diyorum İbrahim'e. Heyecanlı bir şekilde. Eksiklerim var ama birkaç eksik daha, onları tamamlayacağım. Onları da giderken ayarlarım dedim. Ee, bu şekilde sizlerle paylaşmış olayım. Görüşmek üzere.